Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yazıp videoyu başından sonuna, sonuna kadar atlamadan izlemeyi unutmayın. Videoyu paylaşırsanız, abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün kısaca bir traktörü inceleyelim. iki bin on altı model, bin üç yüz saatte traktör. seksen beş beygir Tümosan. Önde on tane kırk kilo ağırlık. Ön lastikler Petlas yirmi dört. yüz on beş litre yakıt deposu. Petlas otuz jant arkada mevcut. Dana gözleri dört çıkış. Orta kolumuz pistonlu değil maalesef. Arkadaşlar dışından ya da içinden hani pek anlatacağımız bir şey yok zaten. Bildiğiniz normal klasik bir Tümosan yani. İstiyorsanız içine geçelim. Anahtar tasarımı bu şekilde. Evet arkadaşlar, İncelemeye devam edelim. on iki ileri on iki geri vites seçeneklerimiz mevcut. dört ton kaldırma kapasitesi mevcut. O dört tane jack çıkışının kontrol ünitesi burada. İşte hassasiyet ayarları. Liftomatik. Çift çeker diferansiyel kuyruk mili. El gazı. Şurada debriyaj. Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika. bir, iki, üç, dört. Böyle takviye vitesi. İleri geri bu. Böyle. Kadran eski kadran. Şurada lamba açıp kapatma.
Mekanizmamız şu korna falan, sinyal. Aha burada da buradan kızdırma, kontak falan, çakmaklık. Normal klasik bir tümosan. Klimamız, tepe lambalar, işte radyo, klasik dediğim gibi yani bir tümosan arkadaşlar, havalandırmamız falan. Şöyle açalım. Bir, bir dakika, iki. Zaten üç havalandırma şeyi mevcut. Bir saniye. Şöyle miydi lan bu? Nasıl açılıyor oğlum? Bir dakika arkadaşlar, hem anahtarı takayım. Direksiyon ayarlama falan mevcut değil ama. Bir dakika. Açtık işte bu şekilde. Kapatalım. Kapatalım. Şu an bu kapanmıyor ama aynen. Kesinlikle bu video reklam değildir. Kapat. Şunu kapat. İç dikiz aynası falan mevcut değil arkadaşlar. Bir dakika. Ben anahtarı... Heh. Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Şöyle bakın bir dakika. Kadran bu. İstiyorsanız teybe bakalım. Ama inşallah telif yemeyiz. Ben bir bir dakika geliyorum. Bir şarkı ayarlayayım. Bu şekilde bir ses sistemi mevcut arkadaşlar. Kliması, kaloriferi sistemi bayağı, kalorifer sistemi falan bayağı başarılı yani. Sadece şu ileri geri vitesinden bir sıfır aldığımızda sıkıntı yaşadık. Vites, hani babam tarlaya gitmişti. Vites geriye geçmediği için işte ondan bir sıkıntı yaşadık. Başka bir sıkıntı yaşamadık. Yani şu anlık memnunuz. İçeriye falan şanzıman sesi alıyor mu? Alıyor. Yani almıyor dersek yalan söyleriz. Çekişli mi? Çekişli. Hani Tümosan'ın çekişi on numara. Yakıtı da idare eder. Ama ses alıyor yani. Evet arkadaşlar, incelememiz bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar arka jantlarda üç tane elli kilogramdan ağırlık mevcut. Bunu söyleyeyim. Unutmuşum söylemeyi. Şimdi aklıma geldi, söyleyeyim dedim. Görüşürüz.